Merhaba sevgili dostlar, Nezir Karayün'le Hür Bakış'tayız. E, bugünkü konuğumuz biraz sonra göreceksiniz ne kadar özel bir kimlik ve kişilik olduğunu, ne kadar renkli bir sima olduğunu göreceksiniz. Aslında e, Beylikdüzü'ndeki, Beylikdüzü'nün e, çoğu insanlar tanır. Kavaklı'nın eski muhtarı kendisi e, ve e, onun onun on tane mesleği var. E, bu itfaiye şoförlüğünden e, gazete muhabirliğine varıncaya kadar birçok dalda on tane kimliği var cebinde. E, hem de ilkokul mezunu. Bir de on beş devlet gezmiş, seksen bir vilayeti de ziyaret etmiş. Yani ilginç bir, e, renkli bir sima, sima, güzel bir kimlik. Muhtarım, e, programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Önce kısaca Ayhan Baytur kimdir? Böyle bir doğumdan bugüne kadar neler yaptı?
Muhakkak.
Kısaca, kısaca geçer misiniz?
Ben Ayhan Baytur, Beylikdüzü ilçesi, Kavaklı Mahallesi. Şu anda eski muhtarıyım. on bir on bir bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Beş kardeşiz. İlkokul mezunuyum. Ee, elli yıllık bahçıvanlığım nezdinde otuz yıllık kamu görevim var.
Evet.
Bu kamu görevim nezdinde yirmi beş yıllık itfaiye ve belediye personeli, beş yıllık muhtarlık olarak görev sürdürdüm. Hiçbir şekilde kazasız belasız, vukuatsız bir muhtarlık yaptım. Yapmış olduğum hizmetler e, Kavaklı Mahalleme vergi, arsa vergi birim fiyatlarını indirme kaydıyla, sahte ve e, yapay oyları sildirme kaydıyla, mahalleme İ E T T otobüslerini getirme kaydıyla, okul yollarına e, mahkemeyle alma kaydıyla okul yollarını açıp ve kendi imkanlarıma mıcır döşetme kaydıyla e, İSKİ kanallarını, e, aynı, aynı birçok hizmet, çöplükleri kapatmak.
Ya o dönemde daha birçok hizmetleri, hizmetleri.
Bugün derelere belediyemiz çöp döküyordu.
Evet.
Çöplükleri Cumhurbaşkanı'nın emirlerle basın yayın organlarının hizmetleri ve yardımlarla kapatmış bulunmaktayım.
Evet. Evet.
E, bugüne e, denk halen e, e, mahallemde olup bitecek olumsuz bir işleri, toplumun yararına olan bir işleri e, devletimle, belediyemle yine aynı şekilde izah edip o gibi konuları e, düzgün bir şekilde topluma fayda olacağına çalışıyorum. Bundan dolayı da yaptıklarımdan mutlu ve gurur duyuyorum. E, tabii ki bunun da akabi insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. E, bu vesileyle e, faydalı olmaya çalışmaktayım.
Evet.
Çünkü insanoğlu devletler gibi doğar, yaşar, ölür. Onun için ölümünü düşünmeyen insanlar başkalarının hayatlarına faydalı olamazlar.
Evet, atasözleri dedik ya, e, muhtarım böyle.
E, bundan, bundan böyle edebime el vermez, edepsizlik edene, susmak en güzel cevap, edebi elden gidene. Bir de bu var, rahmetli Nur İçinde Yatsın, Osmanlı Devletimizin büyük alimlerinden.
Ecnebinin lütfuna olmayın talip, bedeli ceberi hürriyettir. Bunun akabinde kartalın kırık kanadını onarırsanız pençesinden de sorumlu olursunuz.
Evet.
Birden fazla tavşan peşine koşarsanız hiçbirini yakalayamazsınız. Denizdeki balıklara pazarlık yapılmaz. Doğmamış çocuğa don biçilmez, kasaptaki ete soğan doğranmaz. Dünkü güneşten bugünün çamaşırını kurutamazsınız. E, velhasıl e, çalışmak ibadettir. İnsanların en hayırlısı insanlığa faydalı olduğunu varsayarak elimden geldiği kadar e, tüm vatanıma hangi vilayete gitsem yine orada görsem bir olumsuz bir e, durumun insanlara zararlı olduğunu görürsem bunu en yakın kamu birimlerine iletmekle bundan da mutlu olacağımı söylerim.
Evet. Evet.
Çünkü yolda görünen bir engeli kaldırmak gelecek bir kazayı önlemek demektir.
Evet. Evet.
E, bu da büyük alimlerimizin vermiş olduğu topluma sözler. Bundan dolayı da ama bir de bu var tabi. İnsanoğlu illakardır bilmez fendini, kime iyilik yaptın sondan kolla kendini.
Evet. <laughs> Evet.
Bir de bu var yani. E, velhasıl durumlar bundan ibarettir. E, bir de bu sözümüz var. Önümden gitme takipçin olmam, arkamdan gelme öncün olmam, yanımda yürü böylece ikimiz eşit oluruz.
Evet.
E, bu da çok affedersin e, kaba bir tabirle e, öküzün önünde, eşeğin arkasında aptalların her tarafından tedbirini al.
<laughs> Evet.
Ondan dolayı tedbirli insanlar akıllı insanlardır.
Evet.
E, aynı zamanda akıllı insanlar e, konuşacaklarını düşünerek konuşan insanlardır. Bundan dolayı da yapmış olduğum hizmetlerden mutlu ve gurur duyuyorum.
Evet.
E, bu gibi konunun e, her bir bireyin de kendine üslup e, bazı olumsuzlukları dile getirip yapması da bir insanı görevimizin olduğunu varsayıyorum. Bunu da yapmaktan da tekrar tekrar e, gurur duyuyorum. E, bundan dolayıdır ki e, bütün herkesin e, sağlığına dua eder ve her zaman e, vatanımıza hizmet etmeyi de e, tavsiye ederim sonsuz bir şekilde. E, bundan dolayıdır ki ama unutulmasın ki vatana hainlik affedersin yapanların e, nefesimiz enselerindedir. Nefesimiz enselerindedir.
Evet.
Bunu da iyi bilmeleri lazım. Bundan dolayıdır ki e, vatanımıza da her türlü e, kötülüğü yapma düşüncesine sahip olan insanlar da ben şahsım adına Türk demem. O da bana herhangi bir olumsuz kelime söylese sesimi çıkartmam. Çünkü Onun Türklüğü elden gitmiş ki vatanımızı her tarafa kötülüyorlar.
Evet.
Vatanımıza sahip çıkmak bir adap, bir namus, bir insani görevimizdir. Bundan dolayıdır ki herkesin vatanına sevgisini, büyüklerimize saygısını yapabilmesi tavsiyemdir. Onun için e, yeryüzünde her şey yapmak kolay da adam olmak zor.
Evet.
İnsanoğlu dünyayı zapt eder ama ağzını zapt edemez. E, bazı siyasetçilerimizin bazı konularına e, bir kelime de olsa bir ifade etmek isterim. Bir kelime iş bitirir, bir kelime baş kestirir.
Evet.
Bundan dolayı ki herkes konuştuğu kelimenin nerede konuşacağını bilmesi gerekirdir. Bilmezsen konuşmayacaksın. Çünkü neden? E, yutamayacağın lokmayı çiğneme e, anlamı taşır.
Evet.
Ondan dolayıdır ki e, senin de bu e, bana bu fırsatı verdiğin için sonsuz sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Saygımı, sevgimi, hürmetlerimi iletiyorum.
Sevgili dostlar, e, muhtarım sözünü balla kesiyorum.
Ay,
Bu e, muhtarlık dönemindeki yapmış olduğu bütün hizmetlerini böyle e, ciltletmiş muhtarım. E, aynı zamanda şurada bir şey daha dikkatimi çekti.
evet.
Şimdi yeni nesil bunu bilmez, e, bizim gençlik neslimiz bilmez bunu.
Okul yolları.
Daktiloyla, daktiloyla yazılmış, bunlar hepsi daktiloyla yazılmış dilekçeler ve makaleler var burada.
Evet, evet.
E, muhtarım ne yazmış? Çatalca Asliye Hukuk Mahkemesi'nde mahkemesine e, bu e, mahalleyle ilgili e, sorunları taşımış. Bak e, on iki yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen dört yılında, evet, muhtarlıktan da önce böyle e, farklı farklı şeyler, e, çalışmalar, hizmetler yürütmüş muhtarım.
Muhtarlık öncesi.
E, biz de böyle bu değerlerin e, yaşaması için bunun bir arşiv niteliğinde olduğunu e, sizlere aktarmak istedik. E, bugün onun için kendisini biz e, bugün sizler için e, konuk ettik kendisini.
Son sayfada, son sayfada ilkokul, otuz yıl, kırk yıl ilkokul öğretmeni yapan bir Şaban Vatansever, değerli abimize Allah rahmet eylesin.
Burada, evet, burada evet. Amin, amin.
Bunu Darülcezae'ye kendi ellerimle.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında, bir yirmi yedi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sağlık raporu falan da çıkarmış.
Evet, evet.
Sonra burada yine Kavaklı Mahallesi'nin, o zaman eskiden bu Beylikdüzü Kavaklı'ydı. Kavaklı köydü burası.
Belde belediyesi.
Köydü burası. Sonra belde oldu. Sonra Kavaklı Belediyesi olunca e, Silivri'de bir tane daha Kavaklı vardı. Yazışmalar burada Orhan Tıraşoğlu da dönemin belediye başkanıydı. Ben şimdi geçmişte bu bölgeyi çok iyi bilen bir kişi olarak anlatıyorum. E, burası bu yazışmalar Kavaklı, o Silivri'deki Kavaklı'yla e, <laughs> buradaki Kavaklı yazışmaları karışınca e, o dönemin belediye başkanı Orhan Tıraşoğlu ne yaptı? E, Kavaklı Beylikdüzü olsun burası dedi.
Daha sonra birçok e, şeylerde meclis kararları da aldılar. Kavaklı'yı da kaldıralım. Burası direkt Beylikdüzü Belediyesi olsun dediler. Muhtarım buna karşı çıktı tabii ki.
Mahkeme açtım. Ben yargı yolundan hakkımızı aradık.
Evet, evet.
Bundan dolayı ki e, hakkımızı arasak da e, belediye yasalarında e, meclisin kararı e, varsayılarak öyle kaldı.
Evet. Beylikdüzü eski muhtarı olarak hala bölgede yapılan yapılmayan işleri e, fotoğraflayıp götürüyor. E, belediyeye diyor ki kardeşim ben ben diyor Kavaklı'nın eski muhtarıyım, bu hizmetleri yapmadınız, devam ettirin diyor. Bir, e, buradan e, görüyoruz zaten biz muhtarım, ben çok eski tanıyorum. seksen dokuz yılında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında gazeteci ilk Beylikdüzü gazetesini çıkardım ve o günden bugüne doksan sekiz yılından bu yana da kendisini tanıyoruz.
Eksik olmayın. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Muhtarım, muhtarım e, ilkokul mezunusunuz.
İlkokul mezunu.
E, devlet dairelerinde çalıştınız.
Tabii görevimi şoförlük olarak ifa ettim.
Hı hı.
Kazasız belasız. İstanbul itfaiyesinde hiç kaza yapmayan bir şoförüm.
Evet, o zaman e, mezuniyet aramıyorlardı.
Bundan da, bundan da mutluyum.
İyi şoför mü arıyorlardı?
Yok, o zaman bin dokuz yüz seksende ihtilal olması dolayısıyla belediye belediyeni ihtilal dolayısıyla kapattılar. İlçe belediyesine verdiler, Avcılar Belediyesi'ne, Bakırköy Belediyesi'ne.
Ya.
Bakırköy Belediyesi'nde iki yıl çalışma suretiyle ondan sonra Anakent Büyükşehir Belediyesi'ne e, naklimizi görülen lüzum üzerine verdiler. Orada iki yıl görev yaptıktan sonra itfaiye müdürlük değiştirerek itfaiye kadrosuna girdim.
Evet.
E, o günkü şartlarda e, tahsil değil de tecrübeli eleman e, ihtiyacı var e, kamu sektörünün.
Evet, evet, evet. Tahsilli tecrübeye bakar. Evet.
Ondan görünen lüzum üzerine, kendi isteğimiz üzerine de itfaiye geçtik. İtfaiyede de kazası belası mesaimizi bitirdik.
Evet.
Şu anda mutluyuz.
Evet. E, şimdi e, sevgili izleyiciler, e, muhtarımdan yine e, bazı atasözleri alalım böyle. Arka arkaya diyor, ben yirmi tane bile diyor atasöz söylerim diyor.
Kesinlikle.
Ve şimdi e, başlayalım bakalım bir muhtarım kaç tane, ama tane tane anlat ki anlayalım.
Tabii hayattaki bütün başarılarımı her işime her zaman bir çeyrek saat önce başlama borçluyum.
Evet.
Ee, takibindeki atasözü, hayat başarınızı niye borçlusunuz? Karşındaki sana sorarsa ben de diyorum ki birden fazla sanat yapmaya borçluyum.
Evet.
Bundan dolayı halkın en hayırlısı insanlara fayda olan kişi olduğunu bilerek e, bu gibi yoldan gitmeyi her zaman için herkese tavsiye ederim. Çünkü işini severek yapan insanlar ömür boyu yorulmaz.
Evet.
Ömür boyu yorulmaz. E, bu da yorulmadığımızın ispatı derim. Ben şahsım adına bu yaşta, yaşım altmış dokuz, bugüne kadar hiçbir şekilde yorulmadım. Yorulmayacağımı da her zaman için ifade ediyorum. Allah sağlık verdiği sürece.
Amin, amin.
Bundan dolayı ki memnunuz. Vatandaşa hizmet yapmaktan, vatanıma, milletime, devletime, hükümetlerime, seçilmiş hükümetlerime saygı duymayı da hiçbir şekilde ihmal etmiyorum. Çünkü söz milletindir. Milletin hakkını yemeye kalkanlar her zaman için sandıkta gömülme, gömülmeye mahkumdurlar. Çünkü millete, affedersin, yalan dolanla bu iş olmaz. E, atalarımız bunu diyor. E, dilden gelen, elden gelse el fukara padişah olur.
Evet.
Böyle kelimeyle atmakla, karşı tarafı aldatmakla hiçbir yere varılmaz. Bugün e, yapılan hizmetleri görmemezden gelen kişilere de ben hiçbir şekilde onların suratına dahi bakmayı tenezzül etmem.
Evet. Evet.
Hizmet hizmettir. Sandığa girersen tercihini kullanırsın ama yapılan hizmetleri de kötü göstermek, kötü yaptı demek, hiçbir yere yaramaz demek, havaalanıdır, köprüdür, tünellerdir, barajlardır, okullardır, hastanelerdir. Bunları iç sayan kişiler benim nezdimde iç insanlardır.
Evet.
İç. Bundan dolayıdır ki herkesin aklı selim olmasını davet ediyorum. Vatana, millete hizmetlerini de her zaman için esirgemeyeceklerini tavsiye ederim.
Göz ardı edilmez. Peki muhtarım, iki bin yirmi üç yılında bir siyaset yapalım arada.
Yapalım.
iki bin yirmi üç yılında Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı olur mu?
Benim şahsıma sorarsanız e, yapılan hizmetler vatana ve millete yapılan hizmetleri şahsım adına inkar etmem, edilmesine de karşıyım. Çünkü senin bir oyun var, kapalı yerde oyunu atarsın ama bunu ulu ortamda, kahvede, meydanda bunu kötülemek hiçbir kişinin haddine değildir. O bir cumhurbaşkanıdır, o bir devletin başıdır, o bir seçilmiştir. Söz milletin diyoruz, ondan sonra arkasına sığınaz yalan konuşuyoruz. Söz milletindir, bunu millet seçmiş. Milletin seçilmişine hiçbir şekilde olumsuz konuşmak, olumsuz bakmak da hiçbir insani davranışı, adabı sergileyen insana yakışmaz.
Evet.
Budur.
Evet sevgili dostlar, Ayhan Baytur, eski muhtarım Ayhan Baytur'la beraber e, bir programı da sonuna geldik. E, bizi izlemeye devam edin. E, kanalımıza ücretsiz olarak abone olun. Ben Nezir Karayün. Hoşça kalın, dostça kalın.
Saygılar sonra tekrar tekrar bize çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bizi misafir ettiğiniz için.